Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte City Smash'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar City Smash'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün farklı bir şehirde oynayalım dedik. Köprü bir <laughs> neyse burada mı oynayalım? Gerçek bir kaos oluştu. Burada mı oynasak? Nerede oynasak? Bir bilemedim. Burada oynasak nasıl? Burada canavar. <laughs> Yalnız yani ayda bir canavarın saldırması biraz saçma olmuş sanki ama. Bilmiyorum yani. Siz karar sizin. Burası olabilir, evet. Baş burası olsun ya, burası. Burası şimdi ne bilmiyorum ama e, muhtemelen yani askeriye bir alan herhalde. Bir askeri araçlar var ama uçaklar da var, onu anlamadım. Yani bum. Ya arabada hiçbir şey olmuyor. <laughs> Hepsini bir anda salacağım. Oo. Evet, burada gözümüz biraz şey olacak. Biraz şunu yenileyelim. Bu askeri alan herhalde arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Evet. Evet, biraz göz alıyor. Yani tabii. Şöyle, evet, biraz yenileyelim yeniden. Zaten hatırlarsanız e, şuraları falan hep oynadık. Ya bir şu nasıl bir şey? Dur bakayım, bu ne, neydi bu? Ha. Ha, bu soğuk şey. Tamam, hat hatırladım ben bunu. Oo, ipler dayanıksız. <laughs> Köprüyü sağlam yapmamışlar. <laughs> Köprüyü sağlam yapmamışlar. Neyse, şuna devam ediyoruz. Şimdi burası bitmişti. Burası da sıra. Şöyle küçücük bir rüzgar. <laughs> Küçücük rüzgar ama yani <laughs> binalar devriliyor. Evet. Hadi bir hortum olsun. Yalnız bu arabalar nasıl gidiyorlar hala? <laughs> Burası hangar mı? Yok. Burası ne arkadaşlar? Sizce ne olabilir burası? Ben yani tahmin edemedim ama.
Dur bakalım. Deprem olsun bir yandan. Yer sallanıyor. <laughs> Merak ettim şimdi açıkçası. Peki. Şimdi bir daha yeniliyoruz ve tekrar şunu açtıktan sonra sel basma sıfır. Basmadı. Heh. Arabalar hala gidiyor. Bu nasıl bir şey? Yani sel yerden gidiyor. Şu şey yıkılıyor. O kaçı ortadan bir kırıldı. Peki yanardağ olsun bir yandan. Bir de yağmur yağmasın mı bu durumda? Hadi bakalım. Hepsi bir anda gelmiş bu şeyler arkadaşlar. <laughs> Bu asit yağmuru diye tahmin ediyorum. Yani muhtemelen öyle bir şey. Evet. Güzel. Ya ya ya. Dur bir dakika, şunları kapatalım bir yandan. Daha rahat görelim. <laughs> E, bu ateş topları yakmadı. Arabaları da yakmadı. Bu nasıl bir şey? Evet. Oo. <laughs> Al için al. Peki. Şimdi bir yandan şöyle bir metro düşsün. Araba hala gidiyor arkadaş. Bu nasıl bir mantık? Şuna bak. Tamam, resetleyelim bir kez daha. Sürekli resetlemek ilgili. Şöyle. <laughs> Şunun tam üstüne. Oha. Bir yanda yıklar diyelim. Güzel. Şundaydık galiba. Evet. Bu da kasırga muhtemelen ama yani bunu anlamadım. Bu doğal afet ne olduğunu. Evet, hiçbir şey belli olmuyor. Geçenki bölüm izlenmemiş arkadaşlar. Ee, <laughs> yerinden kalkıyor. <laughs> Uçağı, uçağıyla birlikte kalkıyor bu yani. Uçak parçalanmadı hala. Gerçekten de geçenki işte bu ya, bu bu. Şurada da çıkar o şeyi. Dağıt burayı. <laughs> Şöyle. Dağıt burayı, dağıt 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 burayı, tertemiz yapalım. Neyse. Ee, geçenki bölüm gerçekten izlenmedi arkadaşlar. Bunu düşündüm, merak ettim yani ben. Ama bir şey bulamadım.
Yani olabilir tabii. Yapacak bir şey yok. Yani hiç sevmediniz galiba. Ben de öyle düşünüyorum bunu. Ben oradan getirdim. Heh. Tamam, buradan gelsin ha. <laughs> Canavarlar birbirine hiçbir şey yapmıyor. Şu şimdi şu canavar daha korkunç şu. Bir tane de buradan gelsin. Yok. Buradan gelse ne olacak? Ha, oradan geliyormuş. Yıkma. <laughs> Tamam, resetleyelim. Buradaydık. Son kez. Hiçbir şey yapmadı yani. Bu, bu çok bir etki sağlamıyor ama olsun. Diyelim. <laughs> Ha, U F O bak, U F O bile, o U F O infilak etti. Peki şunu bir kez dur. Şu. Son kez. Bu, bunu seviyorum. Şöyle. <laughs> Huu, biz kullanırken daha güzel oluyor hem arkadaşlar. Öyle yakıp yıkalım her yeri. Bu arabalara bir şey olması lazım aslında ama olmuyor. Ee, bunu tabi merak ediyorum nedenini ama ya olmuyor işte. <laughs> Şu çok güzel bir görüntü. <laughs> Şunu da kendimiz ateş edebilmemiz. Peki. Şimdi burası bitti. Bir de baş dur. Bir de baş ha, bir dakika. Kapatalım. Ee, şunu yapalım diyorum ben. Buraya da bir saldıralım. Tabii siz ne dersiniz? <laughs> Hızlı hızlı şöyle bir saldıracağız. Şöyle. Çok hızlı bir şekilde. Of. Yalnız <laughs> Ay'a kim nükleer attı? Hangi kişi o? <laughs> Bana bir söyleyin. Hepsi bir anda. Bir anda gelecek her şey. Dünyadakiler görse <laughs> biz kurtulduk da. Ayda yanar da. Garip bir fikir. Güzel olmuş ama. Çok fazla sorgulamayalım bence. Şöyle bir anda her şey bir anda olmuş burada. Çok zor. <laughs> Uzaya yayıldı her yer. <laughs> Her şey her yerde. Burası bittiydi. Canavarlara geldik sıra. üç canavar bir anda gelsin hadi. Ne olur. Hadi gel çabuk gel çabuk. Heh, geldi. Evet be işte bu. üç canavar bir şehri yıkıyor sayın seyirciler. Bakın bu canavarda tam şey yaparken şu çene kısmı biraz kızarıyor bakın. Sonra sönüyor bakın, gördünüz mü? Garip. <laughs> Yenileyelim. Her şey bir anda saldırıyor burada da. Böyle her şey bir anda. Anten gitti. Çanak, çanak anten gitti arkadaşlar. Şimdi burayı yaktık, biraz da soğutma çalışması. <laughs> Soğutalım buraları da. Aslında şu dünya dönüyor gibi gözükse daha güzel olurdu bence. Yani orada şey gibi duruyor böyle. Sadece görüntü amaçlı dursun gibisine yapmışlar. Peki. Şimdi diğer şehre geçelim. Şehrimize geçelim. Orada bu olsun. Burada aynı şekilde hızlı hızlı her şey bir anda gelmiş olsun. Şunu da atalım. Şunu da atalım ve şu da patlasın. Evet biraz nük-, gerçi çok gözünüzü alacak ama kusura bakmayın arkadaşlar. Nükleer böyle bir kötü işte görüyorsunuz, bir anda yıktı ve kaos oluşturdu. Hem gökyüzü olarak hem de yerde. Bir anda kırmızı oldu hava. Gördüğünüz normalde mavi. Neyse. Şimdi deprem oldu, sel geldi, işte yanardağ oldu, asit yağmuru bir anda geldi. Gördüğünüz gibi arabalar hala gitmeye çalışıyor. <laughs> Aha otobüs patladı. Vah vah. Bizim yüzümüze. <laughs> Evet, gene her şey bir anda gelecek. Şöyle şöyle at. Şunu şöyle salalım. Şunu şöyle gelsin. Her şey bir anda gelmiş böyle. Öyle düşün yani. Şey yanlış, bir dakika şu. Şimdi bu üç canavar gene aynı anda saldırsın. Şöyle kapatalım. Hadi canavarlar hadi. Evet.
Şu tankeri patlatsana. Arkadaşlar zaten kendisi patladı, uçurumdan düştü. Peki. Şimdi şunu da şey yapalım. Şunu yeniden resetleyelim burayı. Yalnız her şey bir anda oluyor hakikaten de. Tam planladım. Hadi başla. Otobüs gitme bir yere. Zaten gidemeyeceksin de <laughs> o kesin de. Yalnız o köprü orada ayrılık yani iki, iki yol birbirine, o taksi nasıl geçti? Hayretler içerisindeyim. <laughs> Araba sen ne yapıyor? Uçmaya çalışıyor. Çok güzel bir kaos yarattık. Evet. Bu da bu kadarlık yeter. Şimdi diğer şehrimize geçelim. Artık bu da son olsun. Arkadaşlar. Yani gene her şey bir anda saldırsın, saldırmış olsun. Ha şu olmadı, bir dakika, bir tanesi olmadı. Şunu şuraya atalım. Hı. Of. Ne ya ne. Evet şimdi yenileyelim. Gene başlayalım. Bunlar doğal afetler başlasın. Doğal afetler baş göster. <laughs> Bir de asit yağmuru yağdı mı bitti işte. Peki güzel. Reset diyoruz. Bir kez daha açıyoruz şehrimizi. Şimdi şöyle her şey bir anda gelmiş olacak. Şöyle, evet işte bu kadar. Canavarlar da bir yandan gelsin hemen. Denizin altından canavar çıktı. <laughs> Oho, bu canavar gelinceye kadar zaten bunlar gidiyorlar hemen. Evet arkadaşlar, son şehrimizde iyi. Ha, bunu yaptık pardon. Şimdi son kez burada alayız. <laughs> Köprünün bir, bir ucunun başını kopardı.
Uhu. <laughs> Bir tane de şuradan. Ya niye diğer türlü uçmuyor, ben onu anlamadım. Şuraya atsak. Gene oradan geliyor. <laughs> Anlamadım, bir şeylik var bunda yani, terslik var. Neye dokundur dokunuyorsak ekranda oraya gitmesi lazım aslında ama işte olmuyor. Bunu da bir yandan şey yapalım hemen. Hu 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 hu. Dur bunu bir yerine resetleyeceğim bunu. Bir dakika. Arabaların hepsi denize gömüldü. <laughs> Araba gelme gelme, köprü yok buradan. Peki yenileyelim. Şöyle güzel, evet. Burada zaten bir şey yapmadan kendileri büzüşüyorlar. Bu biraz saçma olmuş tabii ki de ama. Olsun yani. <laughs> Ee, şuradan bir patlama yapsın. Ee, bir dakika olmadı. Ha, orada mı? Ha, orada olması gerekiyormuş. Hadi. <laughs> Bak şimdi o köprü yıkılmadı, yıkılma. Ben yıkacağım ite ite. Evet. <laughs> Aa, bunlar hep üstümüze geliyorlar. Ha. Bunlar hep üstümüze geliyor. <laughs> Mantık. Güzelmiş. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört şehrinde aslında şunu da yapabiliriz dedi. Bunu da yapalım. beş şehrin olsun. <laughs> Burası da bir gece şehri. Of, ne vurdu be. Bir anda her yer karardı. <laughs> Bir yandan yağmur, bir yandan sel, bir yerden kı, deprem, bir yerden kış yapalım, bir de kışın olsun bu. <laughs> Şunu sesi kapatalım gerek. Gerçi kapatalım da. Bir de gece mi yapsak? Dur, ağaçlar olsun. Şehri sıfırlıyorum. Şuradan. Orada kalmışız demek ki. Şuradan şöyle. Canavarlardan da bir canavar. Niye konuşmadım ben, salak mıyım? Canavarlar da bir yandan saldırmaya başlasın.
Güzel. Şimdi yeniden yenileyelim. Son kez arkadaşlar. Şöyle şöyle. Tamam. Evet, şehrimiz yıkıldı. <laughs> Bir dakika, bu yık bunu yıkmadık, dur. Hı. Bunu biz kendimiz yıkacağız. Kış günü bütün her yer yıkıldı şehirler. Güzeldi. Peki. Bence bu şehre bir kez daha meteor nükleer düşürebiliriz. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.